Arkadaşlar bugün bir sürü yeşile değmeden gizli görevimiz olacak. Mesela
Yeşile değmeden değil, hepsi yeşile değmeden değil. Ve bir yanlışlıkla yeşile değdi mi?
bazıları ba
Bak bir yanlışlıkla yeşile değdi mi? Baştan başlıyoruz.
bak orada sadece yeşile değmeden değil, yeşile değerek de var sadece.
Evet, orada sadece yeşile değerek veya yeşile değerek, yeşile değerek, sadece yeşile değerek Backrooms'a gitme.
Mesela yapraklara falan tırmanalım. Evet. Sadece yeşile değerek Backrooms'a gitmek çok zor.
Evet, ben yanlışlıkla değdiğim için baştan başladım.
Arkadaşlar bak böyle yapmayın, çok çok şey çok kötü. Ve bizi bak orada kapısı açık olan bir ev varsa gitmeyin. Sakınlıkla önermiyorum. Abi şurada şuradakiler gri, şuradakiler gri.
Evet bak. Tamam onlara bak. Hayır, aralarında şey var. Aralarında şey var onların. Hadi hayır hayır hayır.
Aa, bastım, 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 bastım.
Oo! Baştan mı ya? Yine mi? Öf, öf. Hadi.
Hadi gel.
Bu görev imkansız olacak. Ve bir şey değil mi?
Şimdi ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Kaplumbağa köyü.
Kaplumbağa.
Evet, şurada ben çok iyi biliyorum yerini.
Evet orada.
Ama şimdi yeşile değmeden nasıl gideceğiz?
Değmedim, değmedim. Yemin billahi değmedim.
Hadi bakalım.
Değmedim.
Aha hadi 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 hadi.
Buradayım.
Buradayım, ben de buradayım. Evet evet evet.
İlk ben, ilk ben, ilk ben.
Hayır hayır, yanlış ben.
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Yeşilde doğmayalım. Yeşilde doğmayalım. Yeşil değil. Yeşil değil.
Yeşile değmeden tüm kaplumbağaları öldürün.
Görev. Yeşile değmeden.
Tüm kaplumbağaları öldürün.
Abi şuradan çekemiyor muyuz?
Biz kap...
Değdim.
Değmedim. Değmedim değmedim.
Kolun üstündeyim.
Çok güzel çok güzel çok güzel.
Aa, kolun üstünden gitmişim.
Oh.
Tamam çık çık çık.
Tamam. Yeşile değmeden tüm kaplumbağaları öldürün.
Oğlum her hepsi yeşil ki. Öldürdüm. Arkadaşlar, arkadaşlar çarpınca da.
Sen oradakileri hallet. Sen oradakileri hallet.
Tamam bakıyorum abi ben burada. Buraya. Abi bu arada şu grilere değersek sayılmaz. Oğlum. Yeşile değil mi?
Ben öldürdüm tüm kaplumbağaları. Ve ama daha koca evdeki ninja kaplumbağalar da var.
Evet.
Ah! Yeşile değdi. Ah!
Abi değdim. Ben de değdim. Ben de değdim. Ben de değdim. Ben de üç kere değdim. Baştan. Üç kere değdim.
Ama görev bitirdik ki. Şimdi o zaman Ayı köyüne geri dönelim.
Ayı köyü sonra. O...
Sonra bak yeşile değil, yeşil sadece yeşile değerek Backrooms'a gideceğiz.
Aha. Geldi bizim kral.
Dur bir dakika. Burada başlıyoruz.
Yeşile baş, şurada başlıyoruz. Şu an görev sayılmıyor arkadaşlar.
Evet.
Burada başlıyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Şurada. Sen de diğer taraf.
Abi.
Tamam mı? Abi sen benim olduğum tarafın diğer tarafında.
Aslında sorun şu burada. Tamam. Aa çok kolay çok kolay.
Evet.
Ben yanlışlıkla şey dedim.
Abi.
Neyse.
Bu arada çok zor.
Harbi çok zor. Ama buradan sonra gerisi kolay ya.
Evet şu şuradan sonra gerisi çok kolay.
Bu sefer ilk ben yapacağım.
İlk ben. Oğlum değmeden çok zor. Riş.
Bu arada suya değebiliriz.
Bu arada
Suya değebiliriz bu arada.
şu turuncu gibi şeylere. Abi ben buradayım. Sadece yeşile değdim bu arada.
Oh.
Bu arada birbirimizin kafasına da değmeyiz.
Benim kafam, evet benim kafam gri, senin kafan kırmızı.
Evet.
Domates kafalı.
Ya!
<laughs> Pardon tamam şaka şaka. <laughs> Pardon.
Ya çıkacağım.
Tamam tamam şaka yaptım ya şaka yaptım. Emir çekil bak taş getirdim. Çekil taş getirdim.
Oğlum zaten o da gri.
Olmadı.
Abi enselendik. <laughs> Enselendik.
Ama bak şimdi bu taşlar sayılmasın. Sayılmasın bu taşlar. Yoksa imkansız oluyor. Ama oradaki kutular da
Evet onları dedim ben zaten enselendik diye.
ama olsun bunlardan bir şey olmaz zaten gideceğimiz için bunlardan.
Ay.
Çok kötü kapak yedik.
Harbi.
Aha ben gidiyorum ben gidiyorum.
Greyfurt kapalı. Kafalı. Greyfurt kafalı.
Aha gittim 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 çok kolay. Oo! <laughs> Ne oldu?
Greyfurt kafalı.
Ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu?
Diğerini ben yapmıştım ilk Greyfurt kafalı. <laughs> Muşmula.
Domates kapı.
Muşmula. Muşmula suratlı.
Duvarlara değmeden futbol şeyini bulacağız.
Dur abi dur bir dakika.
Arkadaşlar şimdiki görevimiz duvarlara değmeden.
Bu arada izlediğiniz hiçbir şey reklam değildir.
Evet. Oo.
Hadi başlasın mı?
Bak duvara değmeden topu bulacağız.
Baş. Baş.
Orada bak ben orada adamı gördüm bu arada. Sen oradasın ben de seni, ben seni.
Abi.
Bak duvara değmeden duvara değmeden
Oğlum duvara değmeden nasıl yapacağız? Bari ses çıkartalım.
futbol topunu bulacağız.
Aa oradaydı.
Orada mı?
Hayır şey ayı.
Ben de gördüm ayı.
Futbol topunu mu buldun?
Hayır futbol topunu gördüm. Ah, hayır, hayır.
Abi değdim.
Değdim mi?
Yanlışlıkla.
Bir canın gitti. Üç olunca, üç olunca
Pa Abi pat pati yerinde sayılmıyor, pati yerinde değersek. Tamam mı?
tamam.
Onun ben
Tavanda da sayılır.
Duvara değmesek de sayılmıyor. Duvara değsek de sayılmıyor. Şaka yaptım tabii ki de.
Abi o zaman ben şey şey açarım. Şu şunu şu modu. Ha?
Hayır, fotoğraf modunu açmak yasak. Yoksa seni vururum.
Ya. Tamam. Dur çıkarttım.
Seni vururum. Aa, hazine burada. Bak hazine haritası açmadınız.
Dur ben açayım.
Tamam, ben zaten açık bende.
Aynıymış. Arkadaşlar sakın burada duvarlara değmeden şey yapmayı böyle yap, yapmayın yoksa değersiniz. Duvarlara değmeden futbol topunu bul görevini yaparken sakın böyle yapmayın. Aa bak değdim. Tavana değdim. Tavan sayılıyor mu?
Tavan sayılmıyor.
Oğlum bak sadece yürü, sadece yürü.
Hayır, ne gözükmüyor.
Başka bir şey yapma. Hatta zombi şeyini alacağım ben. Zombi şeyiyle daha kolay olur.
Zombi değil.
Bak zombi.
Zombi değil, göster bakayım. Oğlum onu nereden aldın sen?
Kovan.
Kovandaki hangi şeydi? He. Oğlum nasıl aldın ya? Sonraki görevimiz çok kolay ol. Big Bong Backrooms yazıyor. Big Bong Backroom. Evet, çıkışı buldum. Ama benim amacım şeydi, o sonraki görevdi. Ya oğlum benim amacım başkaydı ya. Bu arada bu tünelden atlarsanız Ayı köyüne geri dönüyorsunuz.
Hmm. Yükselendin.
Ben de diyorum neden Big, Big Bong Backrooms yazıyor da tünel yok.
Abi.
Ne? Tünel varmış da ben görmemişim. Bayağı bir ayrıldık bu arada.
Bayağı bir ayrıldık evet.
Bu görevi yapmamın imkanı yüzde sıfır ya.
Abi evet.
Bak bulunma ihtimali yüzde sıfır nokta bir. Ya bir, evet bir. Bulunma ihtimali bir. Yüzde bir.
Abi, abi çok zor. Bayağı zor. Yemin ederim göremiyorum.
Aynı üstüne kurabiye taşıyan hamam böceği gibi.
Evet.
O onun da şans, şansı birdi. Onu şu siyah yaratığı görme şansımız. Aa, buluştuk.
Neredesin?
Burada.
Aa, arkandayım. Lan vurma! Vurma!
Oğlum ne oldu?
Duvara değiyordum.
Lan sen nereden duvarın?
Yollarımız ayrılıyor zaten. Herhalde.
Oğlum sen sen ne ara oraya ışınlandın?
Oğlum ben buraya geldim. Sen ne ara oraya ışınlandın?
Hayır, sen ne ara oraya ışınlandın?
Oğlum sen ne ara oraya ışınlandın?
Sen ne ara oraya ışınlandın?
Sen ne ara oraya ışınlandın?
Oğlum sen ne ara oraya ışınlandın?
Sen ne ara oraya geçtin? Oğlum yine mi buluşacağız?
Sen ne ara oraya?
Abi çok küfür, çok küfürlü olan bir şey yazıyor. Söylemiyorum arkadaş.
Ne ne söyle bak. Bir bak göster bakayım.
Söylemeyeceğim.
Göster göster hadi, hadi göster hadi.
Of.
Hadi göster. Ne yazıyor göster.
Oğlum bulamadım şimdi. Neyse boş ver. Can't my name işte.
Kontrol ne?
Christian.
Nerede gösterdi?
Oğlum yine buluştuk. Sen nereden geliyorsun, nereden gidiyorsun? Abi hadi sıkıyorsa yerden yere de sadece yere değmeden o şeyi bul.
Hayır.
Hadi zıpla zıpla zıpla.
Hayır.
Duvara değebilirsin. Hadi hadi bunu.
Hayır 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 değil değil.
Abi çok bu görev imkansız.
Oğlum çok zor lan bu.
Tamam abi, Bing Bong Backrooms'u bul.
Abi Big Bang Backrooms zaten buldum ben. İmkansız da olsa abone için yapacağız.
Abi bu arada ben duvarlara çarpa çarpa gidiyorum.
Abone. Abone. Oğlum yapma lan.
<laughs> Ya.
Görev bitecek.
Hiç
Aa buldum mu? Buldum. Şaka şaka bulmadım.
Nerede?
Buldum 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 buldum.
Oğlum.
Vallahi billahi buldum.
Arkadaşlar dur abi gitme dur dur.
Tamam.
Arkadaşlara göstereceğim.
Buldum. Düdük çalınca şey açılıyor.
Açılıyor evet.
Düdük çalınca açılıyor.
Oğlum biz duvara değdik.
Bak.
Bu da duvar rengi değil mi?
Bulduk tamam bulduk diyorum sana.
Abi burada duvar rengi kaç? Siyah olsun. O da duvar rengi.
Duvar rengi de duvar mı?
Of. Git duvara değ.
Oo!
Git duvara değ.
Oğlum lan ne oluyor topa? Yok bu taşın geçiyor.
<laughs> Tam mutasyon geçiriyorlar be.
Oo, üç sefer, üç sefer, üç sefer, üç sefer.
Lan!
Duvara değecektik. Neyse neyse boş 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 boş.
Maçı boş ver harbi. Oğlum bir gol atayım.
Bizim yok.
İzleyiciler için. Yoksa kanalı silerim.
Tamam kendi kalene.
Hayır.
Kendi kalene. Yoksa
O zaman duvara değerim.
zaten bulduk ki oğlum değebilirsin şu anda. Bulduğumuz için değebilirsin.
Tamam o zaman videoyu bitiririm ve kanalımı silerim.
Tamam tamam hadi at at. At at.
üç saat sonra.
Hadi at at.
Kötü oynuyorum.
Beni kaç kere yendin sen oğlum burada?
Kaç kere yendim?
otuz bir.
Evet evet. Bak ellemiyorsun, ellemiyorsun. Yoksa kanalımı silerim.
Ya hadi neyse. Ayı köyüne geri dönelim. Köyüne geri dön. Hadi.
Hadi Emir ayıklayına geri dön.
Hmm, basmadın ki.
Hadi.
Bastım tamam. Ah. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar. Bay bay. Ne güzel bir şakaydı. Ha ha ha. Yeşile değersen ölürsün.
Ölersin, ölürsün, yanlış ölersin doğru.
Yeşile der, değersen ölersin.
Ölersin.
<laughs> Değiyorsun ki ölüyorsun. Uuu sarıya. Bu arada çiçeklere değebilirsin.
Bir canım gitmeden Behemoth Çölü boss'unu yendim.
Hmm.
Behemoth.
İstediğimiz renge değebiliriz değil mi?
Evet.
Turuncuya değmeseydik.
Discord'dan yazıyor. Aa, şey o görevleri. Benim Discord sınıfım var. Harbi var bu arada. Hiçbir canım oradan yazıyorlar. Ben oradaki görevlerden Emre'nin kanalından bakın Discord'dakiler. Var.
Bu arada
Hayır, hayır ya. Oğlum görev öldü oğlum ya. Öldü, gitti, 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 gitti. Hayır, hayır. Alın, alın çabuk. Hayır, çabuk, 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 çabuk. Ölmeden bak, tam görevi değiştiriyorum. Ölmeden oldu, ölmeden.
oğlum öl, sadece bir hasar almadın.
Sadece bir hasar almadan da imkansız oluyor. O, öyle yazmış bir tane adam. Geriye döndüm ya.
Arkadaşımız
Bu nasıl bir görev dedim. İnsan biraz acır takipçisine dedim.
takipçi.
Takip. Takip.
Sahibi.
Ya!
Tövbe tövbe.
Sa ne diyor oğlum ya? Sahibi de, bu arada arkadaşlar özür dilerim. Sahibi diyor da. Ben hiçbir zaman öyle bir olmadım. Ya oğlum ya ya bak.
Oğlum bir canım.
Sahipler sahipler kız olur ya genellikle.
Biz kız mıyız?
Ha. Sen kız.
Sen kızsın. Oğlum sen açmadın mı? Ben bende yok.
Ne yok sende?
Bende o Discord.
Sen de kur o zaman Discord'unu.
O zaman ben de kurmayayım. Çünkü kız olmayayım.
Kuranlar kız mı oluyor?
Evet.
Ay lan kaç kişi geliyor bana?
Hayır.
Bana kaç kişi geliyor? Bana kaç kişi geliyor?
Oğlum bazen nitro salıyor ya. Çok kötü oluyor. Osuruk salıyor gibi oluyor. <laughs> Mustafa diyor.
Ee, evet. Piramide girsem mi acaba?
Aa. Girme.
Efendim? Emre sana gelecekmiş. Videoyu durdur bir.
Biraz sen ama sen bak tadına.
Gel.
Ne oldu, düşürdün mü?
Hı hı.
Bu sorudaydı doğru ya.
Hayır. Geminin tarafı.
Ben unutmuştum bir şeyi. Ne biliyor musun?
Ne?
En az bir tane daha kurtaracağız. Başka?
Abi bu, ar bu arada ben kurtarmaya gittim bile. Kurtarıyorum, az kaldı.
Aa, kurtarıyor mu? Sen neredesin?
Çok az kaldı.
Ben zıplama yerindeyim.
O turuncu anahtarın oradayım.
Ben zıplama yerindeyim. Sen oraya gitmiş miydin zıplama?
Gittim.
Sen zıplama yerindeki anahtarı alma dur. Bir dakika beni bekle.
Turuncu anahtarı aldım. Aldım bile abi. Turuncu anahtarı.
Tamam.
Nerede bu? Bizimki? Heh, bizim bizim keli olan burada. Fezli. Fezli arkadaşlar bunlar bundan sonra. Sevenler varsa pardon.
Fred. Freddy'ymiş.
Freddy mi? O, o şeye hemen gitmemiz lazım canavara. Abi gel. Tamam, ben başlangıç noktasındayım.
Sen şeydesin, ben videoyu başlattım.
Başlattım başlattım.
Tamam. Gir şimdi. Hah. Girince bekle. Ben haritanın haritasını arayacağım.
Dream'den iyi. Parkur yeteneklerimle.
Tamam bak. Buradan böyle gideceksin parkuru.
Dur ben senden bakayım.
Evet.
Şuradan şöyle en köşeye. En köşeye. Sonra oradan biraz yukarı.
Daha sonra yana.
Dön. Yana şuraya üstte mi?
Sen biliyorsun.
Bakayım şuradan. Dur bir dakika. Şuradan şöyle geldim. Üst.
Yan.
Neredeydim ben? Şuradasın. Şuradayım yan. Dümdüz.
Oradan yan. Oradan yan. Yok. Oradan yan. Mumya mumya.
Şimdi oradan hemen böyle.
Daha sonra oradan.
Şöyle.
Oğlum şunu öldüreyim, çok sıkıcı bu. Dur or şuradan.
O.
Neredeydim? Şurada mıydım?
Hı, galiba oradaydı.
Şuradaydım.
Buradan, buradan, buradan.
Hmm. Orada değilim. Tamam. Dümdüz gitme yerindeyim. Dümdüz gitme yerindeyim. Nerede, neredeydi şu canavar? Şurada mıydı? Buradaydı. Koş. Sonra buradan böyle, değil mi?
Hı, galiba.
Sonra şöyle.
Çok karıştırdık. Şarjın kaç? Dört. Oğlum ne çabuk düştü ya.
Şuradan çıktım. Artık sallayacağım, göremiyorum.
Bizimki de.
Şey, yerimi unuttum.
Hı? Ah gördün orada.
Arkacım. Aha gördüm. Aha gördüm. Aha gördüm. Arkadaşlar burada.
Evet, patron dövüşüne başladık. Hadi bakalım hiç ölmeden patron dövüşüne.
Haydi bakalım.
Gidiyoruz.
Hiç ölmeden arkadaşlar, hiç ölmeden.
Gidiyoruz.
Ben bir can bile, bir can, eksi bir can bile yememeye çalışacağım. Yeme, yemezsem
Ben de. Hadi bak hemencecik başlayalım.
başlat. Başlattık.
Başlattık evet. Koruyucu geldi. Kaç şarjın? Üç mü?
Dört. Abi kaç. Abi sende olsun gözü. Abi o taşların yerine geldiği zaman vuracaksın.
Ben biliyorum.
Şu şeyleri de değme.
Evet o şeyleri dedim.
Hayır değil, öldüm. Oh, bir canım var. Bir canım var abi. Abi bir canım var.
Oh tamam vurdum bir kere.
Adamsın.
Hayır yine vuramadım.
Abi benim bir canım var.
Fennekler gönderdi. Fennekler gönderdi.
Ay! Düş. Ka kap. Abi çok az canım. Hayır öldüm.
Hani canım gitmeyecekti? Canım gitmeyecekti dedi. Canım gitmeyecekti dedi.
Çalışacağım dedim.
Arkadaşlar şunu bitirelim biz yine de bir. Bu ne?
Abi beni sıkıştırıyordun.
Ne zaman geçecek? Ayıptır söylemesi.
Harbi.
Hayır. Vuracak o, o. Zıpla.
Hayır, zıplamıştım. Vurdum.
Lav geldi bana. Lav geldi. Kendi ay kendi şeyine vurdu. Oh, hadi kazandık be, kazandık. Tamam. Tamam.
Abi dur, bana bırak anahtarı.
Tamam.
Anahtarı bana bırak.
Bu arada bak hepimiz için bir ekstra can olsun. Her bölüm için ekstra bir can. Ve biz de bu canı o burada kullanalım mı?
Sand kurtardım. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim.
Hadi burada.
yirmi bir dakika oldu. Ne olur izleyin. Hadi bye.
Sonraki bölümlerde hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.